Merhaba arkadaşlar. Bu videoda puntasız birleştirebileceğimiz pillerden bahsedeceğim. Geçen videoda bir punta cihazı tanıtmıştım. Bu videoda da punta cihazına, lehime ihtiyaç duymadan birleştirebileceğimiz bir pil türü göstereceğim. Gerçi Türkiye'de çok yok artık bunlardan. Benim elimdeki de iki bin on beş tarihli. iki bin on beş tarihli. E, çapı otuz sekiz bunun, boyu da yüz yirmi. on amper saat kapasitesi var. LifePo dört bir pil. Günümüzde bunlardan çok yok. E, gördüğünüz gibi bunun artı ve eksi kutbunda vida yuvaları var. Bu vida yuvaları ve metallerle birlikte bağlantıyı sağlayabiliyoruz. Şöyle holderları var. İkili ikili bunları birleştirebiliyorsunuz. Ben küp şeklinde dörtlü bir batarya yapmak istediğim için böyle birleştirdim. E, günümüzde bunlardan çok yok dedik ama tabii L T O piller var. Daha önce kanalda tanıttığım. Bu da L T O pil. kırk amperlik. E, bunlar da vidalama yoluyla puntaya ihtiyaç duymadan birleştirilebiliyorlar. Şimdi bu pillerden ufak bir batarya yapacağım. dört seri bir paralel, dört seri on amper saatlik bir batarya yapacağım. O bataryayı test edeceğiz. Bakalım altı senede performansını kaybetmiş mi? Hem de bu puntasız bağlantı nasıl oluyor? Bunu göstermek istiyorum. Şimdi dört seri olacak şekilde bataryamızı ayarlayalım. Şu şekilde diziyoruz. Yani dört seri olduktan sonra önemi yok. Farklı varyasyonlarla da dizebilirsiniz. Yan yana da isterseniz siz dizebilirsiniz. Bu şekilde diziyoruz. Holderlarla beraber herhangi bir yapıştırıcıya, yapıştırıcıya ihtiyaç duymadan oldukça sağlam bir şekilde tutuyor. Bir bütünlük kazanmış oluyor. İlk aşamada B M S ile birlikte bağlamayacağım. Kolayca bağlantıyı gösterebilmek için B M S'siz bağlayacağım. Daha sonra B M S'imizi takıp test aşamasına geçeceğiz. Şu B M S'i kullanacağım. otuz beş amperlik bu B M S. dört seri bağlantı yapmak için ne yapmamız lazım? Ben burayı pilimin artısı olarak kabul ediyorum. Pilimin genel ana artı dediğimiz artısı olarak kabul ediyorum. Batarya artı. Burayı da eksi. O zaman benim arkadan iki tane bağlantı yapmam lazım. Bir de buraya bu bağlantıyı yapmam lazım. Şimdi buranın bağlantısını gerçekleştiriyorum. Bir alyan ve bu vidaları kullanarak bağlantı yapacağım. Şu anda herhangi bir kısa devre riski yok ama arka tarafa geçtiğimizde dikkatli olmamız lazım. Bir alyan takımıyla buradaki bağlantıyı rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Bağlantıyı şöyle anlatayım. Burası benim pilimin artısı. Buradan bu pile geçeceğiz. Pilin artısından bu pile geçeceğiz. Burada kağıt bant kullanacağım kısa devreyi engellemek. Şimdi bağlantıları tamamlayıp detaylıca anlatacağım size. Bataryamızın B M S'siz bağlantısı bu şekilde. Burası artı, burası eksi. Artıdan bir sonraki pile geçiş yaptık. Üst taraftan bu tarafa geçiş yaptık ve alt taraftan buraya gelerek bataryamızın bağlantısını tamamladık. Bu şekilde voltajımızı ölçelim. Tüm pillerimiz üç nokta yirmi beş volt civarıydı testten önce. Voltajımızı ölçelim.
on iki, on üç nokta sıfır yedi volt çıkıyor voltajımız. Bir de B M S'siz bunun ağırlığına bakalım. Hani dört tane pil ve holder'ın ağırlığının kaç gram olduğunu merak edenler olabilir. Sonuçta herkes farklı B M S ve farklı kablolar kullanacak. dört pilin B M S'siz ağırlığı bin dört yüz elli üç gram. on iki volt, on iki nokta sekiz volt, on amper saatlik bir lifepo dört için bu ağırlık biraz fazla gelebilir. Ama bu pil farklı özellikleri olan bir pil. Ağırlığı, hafifliğiyle öne çıkan bir pil değil. Yine de akülerden tabii ki daha hafif. Ee, aslında daha az ağırlıkta da biz aynı kapasiteyi elde edebiliriz. Ama bunun hem vidalı olması hem de çok hızlı şarj olup deşarj olabilmesi gibi özellikleri var. Bu pilin bir tanesi on amper saat. Biz bunu otuz amperle şarj edebiliyoruz. Yani üç C ile şarj edebiliyoruz. Deşarj ederken de beş C ile deşarj edebiliyoruz. Ayrıca geniş sıcaklık aralığı ve iki bin cycle ömrü var. Tabii ki bu piller B M S'siz kullanılmaz. Neden B M S'siz kullanılmaz? Lityum bazlı pillerin hiçbirisi B M S'siz kullanılmaz. Hücreler arasında dengesizlik olabilir. E, lityum iyon, lityum polimer gibi pillerde patlama, yanma olabilir. Hücrelerden herhangi birisi dengesizlik durumunda aşırı şarj olursa patlama olabilir. Bunlarda patlama olmaz. lifepo dörtte, L T O'da patlama olmaz ama pil ömründen kaybeder. O bahsettiğimiz iki bin cycle'ların on bin, on altı bin L T O cycle'ın hiçbir önemi kalmaz eğer biz B M S kullanmazsak. E, şimdi B M S bağlantısını yapacağım. Daha sonra pilimizi test edeceğiz. Bakalım kapasitesinde herhangi bir kayıp var mı? B M S ile batarya grubu arasına şu şekilde ısıya dayanıklı karton yerleştirdim. Çift taraflı bantla yapıştıracağım bataryanın bir kenarına. Bataryamızın B M S'ini de bağladım. B M S'li bağlantımız bu şekilde. Balans uçlarımızı gerekli yerlere bağladık. Tüm B M S'lerde farklı olabilir. Bu yüzden çok kafa karıştırmak istemiyorum bu konuda. Sadece iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bu pilin, bu B M S'in üzerinde P eksi ve B eksi var. B eksi dediğimiz nedir? Bateri. Yani pilin eksi kısmına direkt bağlanır. P eksi dediğimiz ise direkt dışarı çıkış verilir şarj ve deşarj için. Bazı bataryalarda bunlar dışında B artı olabilir. B artıya ne bağlayacaksınız? Pilin artısını. C eksi olabilir. Orası sadece şarj için kullanmanız gereken uç olabilir. Bu, bu B M S'te iki tane uç var. Bunlardan, bundan dolayı kafanız karışmasın. Şimdi B M S'li ve kablolu ağırlığımızı da ölçüp testlere geçiyorum. B M S'li ağırlığımız bin altı yüz on sekiz gram, B M S'siz bin dört yüz elli üç gramdı. Şimdi testlere geçebiliriz. Pilimizi on amperle şarj edeceğiz. on dört nokta altı volta kadar şarj edeceğiz. Neden? lifepo dört pillerin bir tanesi üç nokta altmış beş volta kadar şarj edilir. dört tanesi dört seri bağladığımız için on dört nokta altı volta kadar şarj edilir. on dört nokta altıya kadar değil de on dört nokta dörde kadar şarj etsek olur mu? on dört nokta üçe kadar şarj etsek olur mu? Olur. Çok büyük oranda yine piliniz dolmuş olur. Kurşun asit e, akü şarj aletleriyle on iki volt kurşun asit akü şarj aletleriyle lifepo dört pilleri şarj edebilirsiniz. Voltaj aralıkları uyumludur. dört seri olanlardan bahsediyorum. dört seri lifepo dört on iki volt kurşun asite denk geliyor. Ben on amperle şarj edeceğim. Çok hızlı şarj etmeme gerek yok. Zaten bir C yeterince hızlı. Sonrasında on amperle deşarj edeceğim. Biraz bekleyip tekrar şarj edeceğim. yirmi amperle deşarj edeceğim. Bunu böyle işte tekrarlayacağım. on amperle, yirmi amperle ve otuz amperle kapasite ölçmüş olacağız ve arada farklar var mı buna bakacağız. LifePo dört piller videomda bahsetmiştim. Ee, akıma göre LifePo dört pillerin kapasitesi çok değişmiyor demiştim. Bakalım değişmiş olacak mı? Şimdi test sonuçlarımıza geçelim. on amperde on bin yüz yetmiş sekiz miliamper saat, yirmi amperde on bin doksan dokuz miliamper saat, otuz amperde ise on bin elli iki miliamper saat kapasite sağladı. Bunlar altı senelik piller için muhteşem değerler. Burada LifePo dört pillerin ne kadar uzun ömürlü olduğunu görüyoruz. Ee, ve otuz amperlik testle on amperlik test arasında hiç kapasite farkı olmadığını görüyoruz neredeyse. Buradan da yüke çok bağlı olmadığını görüyoruz LifePo dört pillerin kapasitesinin. Biliyorsunuz kurşun asit akü olsaydı on amperlik kurşun asit akü otuz amperde çok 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 kısa süre çalışırdı. on amperde bile kısa süre çalışırdı. O üzerinde yazan kapasiteler düşük akımlar içindir kurşun asitin. Ee, bu video bu şekildeydi. Bundan bahsetmek istedim. Ee, videosunun çekilmesini istediğiniz konular varsa, pillerle ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, yorumlarda gördüğüm tüm soruları cevaplamaya çalışıyorum. Video ile ilgili olsun olmasın, pillerle ilgili ise cevaplamaya çalışıyorum. İsterseniz Instagram kanalıma da abone olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.